Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üniversite sınavlarında, yani ÖSYM'nin sınavlarında Türkçe eşittir paragraf. Yani ÖSYM paragraf konusunda başarılı olamayan öğrenciyi bilhassa Türkçe'de geride bırakıyor. Dolayısıyla bizler de sizlere her zaman diyoruz ki Türkçe eşittir paragraf. Ve paragraf netlerinizin artması için bizler sizlere her seferinde Paragrafix ve Paragrafik gibi efsane kitaplarımızı öneriyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar bakın buradaki sorular sizlerin netlerinizi en yüksek seviyeye çıkarıyor ve süre yönetiminizi, odaklanma gücünüzü artırıyor. Birçok derece yapmış öğrencimiz de, hayallerine kavuşmuş öğrencimiz de bu kitapları zaten sizlere tavsiye ediyor. Fakat yaşanan gelişmeler sonrasında kitaplarımızın fiyatlarında tabii ki ister istemez artışlar yaşandı arkadaşlar. Ve bu durum bizleri gerçekten üzüyor. Çünkü kitaplarımızın içeriğini biz hazırlıyoruz, soru çözümlerini biz yapıyoruz. Ancak kitabın ham maddesi olan kağıt dışarıdan geliyor. Yani ithal. İthal olduğu için de ister istemez fiyatı artıyor. Bunun sonrasında biz dedik ki nasıl bir çözüm bulabiliriz? Öğrencilerimiz hayallerinden uzaklaşmamalı. Öğrencilerimiz netlerini artırmalı ama bizler de fiyatları düşürmeliyiz. İşte bu yüzden sizlere Eko Paragrafik ve Eko Paragrafix hazırladık. Nedir hocam diyorsanız hemen söylüyorum. Kitapların içeriği birebir aynı. Yani sorular, soru çözümleri, soru kalitesi her şey aynı zaten. Birebir sayfa numaraları bile aynı. Sadece burada daha az kağıt tüketildiği için daha ekolojik, yani daha çevreci ve aynı zamanda daha ekonomik. Çünkü daha uygun fiyatlı olmuş oluyor. İşte odaklanma gücünüzü artıran paragrafik kitabımızın eko paragrafik versiyonunda ve süre yönetiminizi sağlayan Paragrafix kitabımızın Eko Paragrafix kitabında sizlerin netlerini artırmayı hedefliyoruz. Bunun için de sizlere daha ekonomik ve daha ekolojik olan paragrafik ve paragrafiksi sunuyoruz. Bu kitaplarda arkadaşlar yine sorularınızı güzel güzel çözüp yine süre yönetiminizi sağlayacak, yine takıldığınız sorularda karekod okutarak uzman hocalardan soruların çözümünü dinleyeceksiniz. Sadece daha az kağıt tükettiğimiz için hem ekolojiye, çevreye hem de ailemizin bütçesine, dolayısıyla da ülkemizin bütçesine katkıda bulunmuş olacağız. Bu kitaplar arkadaşlar açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ulaşabilirsiniz. Bizler sizlerin hayallerinize giden yolculukta kapıyı açmaya çalışacağız ama tabii ki gayret göstererek, çalışarak bu kapıdan içeri girecek olan sizlersiniz arkadaşlar. Aynı zamanda paragrafik ve paragrafik gibi problematik ve problematiks'in de eko versiyonları var. Yani eko problematik, eko problematiks'i de mutlaka çözmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah bu yıl hayallerinizdeki üniversiteye gayretinizle, emeğinizle gireceksiniz.